Bugün size kısaca febril konvülsiyondan, yani ateşli havaleden bahsetmek istiyorum. Herhalde ateşli havalenin ne olduğunu veya ismini duymayan pek aramızda yoktur. Ama cidden ateşli havale nedir, ne değildir bilenimiz insanlarımız arasında da bayağı az sayıda doğrusu. Bizim için ateşli havale dediğimizde yeni doğan döneminde, yani ilk bir ayda herhangi bir nöbeti olmayan, ikincisi herhangi bir şekilde ateşli nöbet geçirene kadar olan dönemde ateşsiz nöbet geçirmeyen, üçüncüsü santral sinir sistemi dediğimiz beyin ve beyin zarlarının iltihabı olmayan, dördüncüsü herhangi bir şekilde öncesinde beyin tümörü, inme veya herhangi bir şekilde farklı bir santral sinir sistemi enfeksiyonu geçirmemiş olan üç ayla beş yaş arasında, bazılarına göre altı ayla altı yaş arasındaki sağlıklı çocuklar kastediliyor. Febril konvülsiyonun bu kadar sık e, üzerine durulmasının nedeni adı üstünde sık görülüyor. Çocuk acil servislerine başvuran nörolojik acillerin en önde geleni febril konvülsiyon. Febril konvülsiyonların aileler için dramatik yönü, febril konvülsiyonların yüzde yetmişinin ateşli hastalığın ilk günü ortaya çıkması. Düşünün, yeni evli bir çift, yeni bir çocukları doğuyor, ateşleniyor ve ateşlendiği ilk günün nöbet geçiriyor. İkinci sıkıntı, vakaların yüzde kırk beşinde bu hastalığın ilk bulgusu nöbet, ateş sonradan karşımıza çıkabiliyor. Üçüncü sıkıntılı dönem, durum, nöbetler genellikle gece ve akşam oluyor. Gece ve akşam olmasının ne gibi sıkıntısı var derseniz, aile telaşlı bir şekilde acillere başvuruyor. Hiç karşılaşmadığı, daha önce tanımadığı doktor veya hekim arkadaşlarla karşılaşabiliyor ve o zaman bizim yapmak istediğimiz tedavi ve teşhis yöntemleriyle aileler arasında hep bir sürtüşme oluyor. Unutulmaması gereken şey, febril konvülsiyonlarda mutlaka ama mutlaka menenjit, beyin iltihabı gibi semptomların olmadığının gösterilmesi. Muayeneyle anlaşılabilir. Anlaşılamadığında da halkın çok korktuğu ama gerçekte o kadar korkutucu olmayan belden su alma yöntemi yapmak gerekebilir. Hastalara tanıları koyduktan sonra hastanın ağırlığına, gidişatına, aile yüküne, anamnezine göre belki ileride E E G planlamak, kranyal görüntüleme yapmak ve hastalığın gidişatına göre farklı tedavi yöntemlerinden birini seçmek gerekir. Ama unutulmaması gereken şey ailelerin ilk müdahalede yapması gereken şeylerdir. Lütfen çocuğunuz ateşli havale geçirdiğinde, bu her türlü havale içinde geçerli. Lütfen çocuğunuzun ağzını açmaya çalışmayın.
Lütfen çocuğunuza soğan, sarımsak koklatıp tokatlamaya çalışmayın. Lütfen çocuğunuzun elini ayağını açmaya çalışmayın. Mümkünse çocuğunuzu yan yatırın, boyundan aşağı ılık suyla yıkayın. Gevşerse ağzını açmayı deneyebilirsiniz. Ama nöbet anında çocuğunuzun ağzını açmaya lütfen çalışmayın. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, nice mutlu günleri çocuklarımızla birlikte görmek ümidiyle.